Bismillahirrahmanirrahim. Sinan başlıyoruz kanka.
Evet.
Bismillah. Bağırma amına kodum, bak arkandayım. Dur neredeyim?
Has siktir.
Kanka arkandayım.
Has siktir.
Kanka. Kanka buradayım. Kanka ilerle kanka kanka. Kanka ilerle, bu nasıl bir değişik bir yürüme tarzı. Shift'e basınca hızlı koşuyorsun. De fazla kullanma, yoruluyorsun yoruluyorsun. Kanka ilerle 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 ilerle.
Siktir.
İlerle ilerle. Arkana bakıyorum. Bir şey yok kanka, ilerle. İlerle ilerle ilerle. Bismillah bismillah bismillah. Oğlum çok korkuyorum.
Has.
Sinan ananı sikerim bak. Karga çıktı.
Tövbe tövbe.
<laughs> Bu masa demedim, karga sesini de çıktı.
Doğru konuş sikerim.
Bir de Sinan diyecektim. Kanka. Kanka önden yürü kanka. Kanka aşırı korkuyorum kanka. Kanka çok korkunç.
Abi bir yerden SİNANDIRMAN çıkarsa. Ananı sikeyim, gözü gördüm.
Abi abi.
Aa! Bir tek dileğim.
Nereye kaçtın mal, beni yalnız bırak. He buradasın. Gel kanka gel gel gel. Kağıt bulamıyorsun. Abi tırsıyorum. Abi çok korkuyorum.
Ananı sikeyim orospu çocuğu.
Kırmızı öldün mü lan?
Amına kodumun.
Lan öldün mü? Öldün mü? Öldün mü lan?
Abi bekle.
Lan gel, öldün sandım lan, gel.
Nasıl açıyoruz lan ışığı?
Ama ışığın yanıyor ya. Gel abi. Kanka beni takip et kanka.
Abi acayip tırstım. Acayip yani sıçtım böyle.
<laughs>
Neredesin?
Lan nerede olacağım? İlerliyordum bak oradayım. Gel abi. Saklan.
Orada! Orada arkanı dönme!
Kaç.
Tam koşma.
Abi korkuyorum.
Orospu çocuğun az çıktı ya, ben hala tırsıyorum şu an.
Uçak.
Ben yere bakarak gideceğim hoş.
Tamam kanka ben de yanlara bakayım. <laughs> Abi uçağa koş. Uçağa koş.
Arkada orospu çocuğu ya.
Kanka yanımda mısın?
Geliyorum.
Abi altıma sıçtım. Abi altıma sıçtım, o ne? Abi altıma sıçtım. Abi çok korktum abi.
Gelme.
Ne? Neredesin abi? Ne beklemesi? Neredesin? Nerede? Ha buradasın.
Aa, sikeyim orospu çocuğu.
<laughs> Neredesin ya? Yanındayım şu an. Abi çok korkutucu abi. Sırf sesten korkuyorum. Görüntüde bir korkunçluk yok ya.
Ananı sikeyim sağ tarafta.
Ananı sikeyim orada.
Abi alnımdan ter akıyor. Ananı sikeyim, ses çok yüksek, kaç.
Önde.
Abi kırmızı göz gördüm, kaç. <laughs> Abi kırmızı. Abi kaç kaç. Abi çok korkunç. Abi Sinan yapacakları oyunu sikeyim. Ses efektinizi sikeyim.
Şu an görsem var ya tipimi kılığımı sikeyim abi.
<laughs> Abi ben de çok korkuyorum. Yorulduk abi. Abi yorulduk. Abi çok korkunç. Bak bağırma, ödüm patladı amına kodum.
Has.
Abi şu an sanki bir şey çıkacak gibi. Abi şu an bir şey çıkacak.
Çıktı.
Ya sus, yalan söyleme. Bak ses zaten önce geliyor kendinden orospu çocuğu.
Bir de kırmızı duman geliyor uçtan.
Öyle.
Benim full ses bir de uç.
Benim de ya.
Amına korum ortalığını ya.
Abi şu an var ya. Aha! Ha siktir. Bu ne?
Gel gel. Ne için tasarladınız bunu?
Ne bileyim amına hangi kükürt tasarladı bunu ya? Abi arkana bakma abi. Abi ben şu an çok tırsıyorum. Bismillahirrahmanirrahim, çok korktum ya.
Gel. Labirente giriyoruz oç.
Abi şu an karşımıza birden bir şey çıkarsa altıma sıçarım. Zaten hastayım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Bulduk.
Bir tanesini bulduk daha amına koyayım. Nasıl alıyoruz? Aldım. Gel.
11 tane.
Abi hani 8 taneydi.
Abi ben burada beklemeyi tavsiye ederim.
Abi bak bekledikçe daha fazla gelir, gel. Gel gel gel. Böyle geri geri gel. Abi ben sanki şu an viraj alıyormuşum ki.
Ben öne gidiyorum kanki.
Ben de şu an seninle izliyorum.
Daha heyecanlı.
Abi bu oyunda FPS'nin düşüşüne bak. 7 FPS ile oynuyorum.
Siktir git amına. Lan
Lan ne oluyor? 7 FPS olmadan bir sik göremiyorum.
Gözü gördüm.
Yarrağın başını yersin. Kanka çok korkuyorum. Şu an korkum biraz geçti ama olsun. Gevşemeyeyim ben en iyisi. İlerliyorum kanka. 6 FPS ile ilerliyorum. Niye bu kadar düştü FPS'm?
Siktir bekle, telefonum çalıyor. Bekle, yere bak. Yere bak.
Mal yere bakamıyor. Sen yapacağın iş.
Bekle. Fraps durdur. Amca.
Abi ben kulaklığı düşürdüm ha.
Hiç oturuyorum. Geldim. Annem yok ortalıkta. Bilmiyorum. En son şey Efendim? Hayır. İşte telefon da kapalı. Görüşürüz. Tuttuk iki tane.
Hadi abi ilerle, mal mal konuşma ya. Koydumun oğlu, ben kaçıyorum ya, sikeceğim yapacağım iş. Bak bağırıyor bak, amına kodumun oğlu. <gasps> Altıma sıçıyorum lan. Abi çok korkunç.
Abi seyircilere tek ses benden geliyor ya, o hoş.
Neredesin?
Yoksa senden bir sik duyulmuyor.
Abi çok korkunç.
Aa! Dur üstü.
<laughs> Lan ölürsün, yapma.
Öldüm.
Ya sen kimsin amına kodum. İlk başta korkuttum da sen kimsin? Bok. Orospu çocuğu. Kim la bu? Tamam ilk başta korkunç da şimdi korkunç değil. Tamam. Hadi görüşürüz. Bu ne amına koyayım ya?